Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak ortak çalışma yaptığımız bakanlıklarımızın başında Milli Eğitim Bakanlığımız geliyor. Birçok projede de birlikte hareket ediyoruz. Anaokulu ana sınıfı desteğimiz önümüzdeki inşallah eğitim döneminde başlamış olacak. Hedefimiz bir milyon çocuğumuzun bu destekten yararlanması. bir milyon sayısına göre biz bütün projeksiyonumuzu, kaynaklarımızı oluşturduk ve programlarımızı yaptık. iki bin iki yılında bakanlığımıza bağlı olarak açılan bin yüz yetmiş dokuz özel kreş, gündüz bakım evi ve çocuk kulübü sayısını bugün itibariyle iki bin üç yüz dörde çıkardık. Biz geçmişte olduğu gibi sadece insanların açlık sınırını yok etmek için bir yardım düzenlemiyoruz. Biz ısrarla ifade ettiğimiz gibi AK Parti hükümetleri olarak iki bin ikiden bu yana ürettiğimiz sosyal refahı toplumun bütün kesimleriyle, erişemeyen kesimler öncelikli olmak üzere bütün kesimleriyle paylaşmanın mücadelesini veriyoruz.